Selam arkadaşlar, Roof Gym'desiniz. Ben İlkan Demirbağ. Ufak bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Birlikteliğimiz mutfakta. Bu video içeriğimizde protein bar yapacağız. Protein barı biliyorsunuz ki ara öğünlerde kullanıyoruz. Bunlar benim elimde olan malzemelerdi. Ekstradan bir alışveriş yapmadım. Siz de bu ekstradan alışveriş yerine elinizde olan malzemeleri kullanarak kendinize bir protein bar yapabilirsiniz. Lafı fazla uzatmayalım. Malzemeleri tanıtalım, yapalım ve tadına bakalım. Hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz kabaca bunlar. Filtre kahve, bitter çikolata, damla, Hindistan cevizi, fıstık, kayu, bu kabak çekirdeği, ay çekirdeği içi, çekirdek, yulaf, bu ana malzeme zaten, bağlayıcı malzeme. Bu da yulafın unu. Daha evvel yapmıştım bunu. Yulaf unu şu malzemeyle yapıyorum. Ben mikserle yaptım ama bununla daha iyi oluyor. Şu baharat öğütücü, kahve öğütücü. Bunu yeni aldım. Bağlayıcı olarak bal, fıstık ezmesi, bir de sarı haşhaş ezmesi. Bunu daha evvelden de eski videomda kullanmıştım. Bu malzemelerin birçoğunu zaten kullanıyorum. Bunların hepsini karıştıracağız. Arada bir de içine amino asit atacağım. Şundan amino full'den atacağım. Bunu da atma sebebimi atarken anlatacağım. Arkadaşlar bir tane malzemeyi atlamışım. Kuru üzüm. Kuru üzümü de yıkayarak kullanırsanız iyi olur. Çünkü biraz tozlu oluyor. Rengi de atıyor. Bunları kuruturken dışarıda kurutuyorlar. Tozdan, topraktan ne kadar onlar yıkasa da çıkmıyor. Siz yıkayın. Biraz bekletin suda. Daha sonra suyunu süzün. Şimdi direkt karıştıracaklarımızı öncelikle bir kaba alıyorum. Daha sonra çekip parçalayacaklarımızı da ayrıca çekip parçalayıp daha sonra kaba atacağım. Birleşimi yapalım. Yulafı döktük. Bu parçalanmayacak. Yulaf ununu da döküyorum. Yulaf unu dökmemdeki sebep bunları bağlayacak olan harç gibi düşünün. Yulafın un haline getirmiş. Yulafın un halindeki versiyonunu da döktüm. Bunları kaldıralım. Şimdi çekirdekleri fazla parçalamak istemiyorum. Bunlar zaten ufak malzemeler ve ağza da gelsin istiyorum. Komple çekirdeği de döktüm. Bitter çikolata da aynı şekilde. Biraz lezzet olsun. Tabi bu da aynı şekilde. Bunu da döküyoruz. Bu Hindistan cevizi. Hindistan cevizimiz de lezzet de katacak ve faydalı. Siz bulabiliyorsanız bu aralar ben tüketiyorum, marketlerde var. 5 lira 6 lira civarı Hindistan cevizi. Onları da kullanabilirsiniz. Çok da lezzetli ve besleyici. Kendi yağ içerisinde. Suyu da mineral bakımından oldukça zengin. Kahvemizi de dökelim. Biraz rengini karartıyor ama olsun. Bunu parçalayıp parçalamakta kararsızım ama bence parçalamayınca daha güzel gözükecektir. Şimdi şunlar bir tık büyük. Hani bardan sağdan soldan çıkmasını istemiyorum. O yüzden ufak da olsa malzemeyi makineden geçireceğim. Fıstık da aynı şekilde. Siz badem, fındık, ceviz bu tarz kavrulmamış malzemeleri kullanabilirsiniz. Şu anki görüntü böyle. Şu daha evvelden de videonun başında gösterdim mi göstermedim mi bilmiyorum. Malzeme Baharat öğütücü, kahve öğütücü. Şunları koyuyorum içerisine. Bu çok çabuk öğütüyor. O yüzden çok az bir şekilde parçalamasını istiyorum. Tamamen. Tamam. Fıstığımızı çektikten sonra kajumuzu da çekelim. Şu şekilde aldı. Evet arkadaşlar, videonun başında bahsettim. Bunu da koyacağım. Koyma sebebini de söylüyorum. Bu bitti arkadaşlar ve dibinde görüyorsunuz toz var. Birazcık da tablet var. Genelde internetteki tariflerde whey protein koyuyorlar. Ben zaten whey protein elimde yok. Bu da toz halinde amino asit. Bunları da parçalayacağım. Bunları da parçalayıp un haline getirip karışıma katacağım. Siz katmayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hepsi burada. Zaten hep topu bu kadar. Toplasanız hepsini 10-15 belki 12 tane tablet formu olur. Bunun kapağını hemen açmamakta fayda var. Büyük ihtimalle içerisi toz halinde ama ben yine de açayım. Evet, hepsi toz halinde. Ve şu an toz yukarı doğru çıkıyor. Evet arkadaşlar, BCA'mızı da kattık. Şöyle kuruyken bir karıştıralım. Tabii biz içine sarı haşhaş ezmesi birazcık daha koyalım. Bunlar zaten, bu sarı haşhaş ezmesini zaten hamurlarda falan kullanıyor bayanlar ama bu halde tüketmek gerçekten hem lezzetli alıştığınız zaman hem de besleyici. Market alışverişi videomda bahsetmiştim zaten. Fıstık ezmemiz de bitmek üzere ama ondan da koyalım. Ve bir de bal koyalım. Şu balımızı da koyalım. Evet. Balımızı da koyduk. Evet arkadaşlar, şu an için karışımımız bu halde. Bunu tabii ki birbirine bağlamamız için, yulaf ununun birbirini tutması için ihtiyaç kadar su vereceğiz. İçme suyu. Biraz dökelim. Benim ellerim temiz ve ben tüketeceğim için herhangi bir eldiven falan kullanmıyorum. Birazcık daha su istiyor.
Yulaf zaten suyu çekiyor ister istemez. Birazdan şişecek. İyice karışıyor. Bir 10 dakika kadar dinlenmesi için bırakacağım. Yulafın şişmesini istiyorum. Suyu çeksin istiyorum. Daha sonra kaşıkla ister kurabiye şeklinde isterseniz de bar şeklinde servis yapacağız. Evet dostlarım, şimdi yağlı kağıdımızı serdiğimiz tepsimize ürünümüzü yerleştireceğiz. Ben biraz kurabiye formunda, birazcık da bar formunda yapacağım. Siz nasıl istiyorsanız, nasıl tüketmek istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar fırınımızı üstten ayarlıyoruz. Alttan ayarlamıyorum çünkü alttan ayarladığım zaman alttan genelde yanıyor. Derecesini de 180'e ayarlıyoruz. Biraz ısınmasını bekliyoruz. Çünkü bu tam anlamıyla pişmeyecek. Şu an ben onu çiğken de yedim. Gayet lezzetli. Hafif çiğ kalsın ama birbirini tutsun istiyorum. Evet, fırınımız ısındı. Biz de ürünlerimize bakalım son bir kez pişmeden önceki halini. Çoğunu yuvarlak formda yaptım. Şunu bar formunda yaptım. Bakalım pişince nasıl olacak. Evet, fırınımızın orta bölümüne yerleştirelim. Ortada olması önemli çünkü üstten pişsin istiyorum. Üstten içeriye doğru. İçi hafif nemli kalsın. Bakalım pişecek ve biz de tadına bakacağız. Evet arkadaşlar, şu leziz sağlıklı atıştırmalıklarımız da hazır. Şimdi tadına bakalım ve son sözlerimizi söyleyelim. Şu güzel atıştırmalığın da tadına bakmanın vakti geldi. Sabırsızlanıyorum açıkçası. Neden? Yaklaşık bir saat sürdü hazırlanışı, yapılışı. Biraz soğumaya bırakmakta fayda var çünkü o zaman sertleşiyor, yani en azından kırılmıyor. Çok fırında sertleşmesini beklemeyin, bu sefer yakarsınız. Pişmiş kıvamda dışarıya aldığınız zaman sertleşip sıkı formu alıyor ama içi gerçekten hala yumuşak. Evet, tadına bakalım. Oldukça lezzetli oldu. Buradaki olay sağlıklı beslenme. Biliyorsunuz her zaman söylüyorum, çok sağlıklı şeyler çok lezzetli olmuyor. Bu da ara öğünlerinizde tüketebileceğiniz sağlıklı bir atıştırmalık oldu. İçine kattığım bütün ürünler besin değeri bakımından oldukça yüksek. Lif oranı da yüksek. Protein ve karbonhidrat oranı da gayet dengeli. Oldukça lezzetli. Bu tarifi değiştirebilirsiniz. Bu tarifi farklı içeriklerle farklı boyutlara da getirebilirsiniz. Dediğim gibi inanın bana çok lezzetli ve antrenmandan önce bunu tükettiğiniz zaman antrenmanınız bomba gibi geçecek. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.